Virüs salgınıyla mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Tedbiri elden bırakmayalım. Maske takmaya, sosyal mesafeye ve el temizliğine dikkat edelim.
Saygı. Çelenklerin anıta sunulması. Bayrak al!
Önüne geliyor.
Zeki abi ileriye bak.
Al. Şşş. Al. Al.
Gel abi.
Bunlar da bilerek onların önlerinden geçti gelirken alanın görsün. Şimdi olaydı koçum buralar sallanırdı hiç. Dik dur lan. Böcek gibi. Yok. Yok ya.
Acaba.
Milletimiz nasıl yokluk ve imkansızlığa rağmen kurtuluş mücadelesini zafere taşımışsa, bugün de mavi vatandaki Sevr heveslerini ve hamlelerini boşa çıkarmakta asla tereddüt göstermeyecektir. Bu husustaki irademizden ve zafere olan sarsılmaz inancımızdan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Bu düşüncelerle Cumhuriyetimizin banisi, Büyük Taarruz'un başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyorum. Bin yıldır bu vatanı korumak için hayatlarını feda etmiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız büyük zaferin doksan sekizinci yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti, kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı doksan sekiz yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır.
Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüs salgınıyla mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayın.